Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Tebareke ve Teala cennet ehline ey cennet ehli der. Onlar da buyur ey Rabbimiz buyur, emrine amadeyiz derler. Allah Azze ve Celle cennet nimetleriyle razı oldunuz mu der. Onlar da neden razı olmayalım ki? Sen bize yarattıklarından hiçbirine vermediğin nimetleri verdin derler. Allah Azze ve Celle ben size bundan daha üstün olanı vereceğim buyurur. Ya Rabbi, hangi şey içinde bulunduğumuz bu nimetlerden daha üstündür ki derler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Sizin üzerinize rızamı indiriyorum. Bundan sonra asla size öfkelenmeyeceğim. Rahmeti sonsuz Cenab-ı Mevla'nın kullarına duyduğu sevgi ve merhametin pek büyük olduğu, kendilerine cennetini ihsan ettiği kullarının orada tam bir gönül huzuru içinde yaşamalarını istediği bu hadisten anlaşılmaktadır. Onların cennette bin bir nimet içinde yüzerken acaba bir kusur ediyor muyuz? Rabbimizi gücendirecek bir davranışta bulunuyor muyuz diye tedirgin olmalarını arzu etmediği görülmektedir. Allahu Teala hayal bile edemedikleri emsalsiz nimetlerin tadını çıkarmaya çalışan cennetlik kullarının hatırlarını sorup mutlu olduklarını öğrendikten sonra kendilerini daha fazla sevindirecek bir müjde veriyor ve onlardan ebediyen razı olduğunu, kendilerine artık hiçbir zaman gazap etmeyeceğini belirtiyor. Her iyi ve güzeli kendisinden öğrendiğimiz Yüce Rabbimiz, rızasını kazanmanın ne kadar önemli olduğunu Kur'an-ı Kerim'de bize hatırlatıp öğretmektedir. Şu ayetler ise bunu göstermektedir. Resulüm de ki, size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rableri yanında altlarından ırmaklar akan, ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve hepsinin üstünde Allah'ın hoşnutluğu vardır. Ali İmran Suresi. Rableri onlara kendisinden bir rahmet ve hoşnutluk ile kendileri için içinde tükenmez nimetler bulunan cennetler müjdeler. Tevbe Suresi.
Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adın cennetlerinde güzel meskenler vaat etti. Allah'ın rızası ise hepsinden büyüktür. Tevbe Suresi. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmanın değerini ve önemini belirten bu ayetlerden başka, iyi kulların Allah rızasını elde etmeye çalıştıklarını gösteren ayetler de vardır. Buna misal olarak da şu ayeti kerimeyi okuyalım. Muhammed Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında merhametlidirler. Onları rükûya varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütfunu ve rızasını isterler. Fetih Suresi. Görüldüğü üzere Allahu Teala kendi rızasını kazanmanın önemini kullarına böyle anlatmaktadır. Onların cennette her türlü endişeden uzak, tam bir gönül huzuru içinde yaşamalarını istemekte, kendilerinden tamamen razı ve hoşnut olduğunu müjdeleyerek her türlü endişe ve tedirginliklerini ortadan kaldırmaktadır. Cennet bütün arzuların gerçekleşeceği mutluluklar ülkesidir. Tıpla ilgili kimi insanların ölümsüzlük, kimilerinin yaşlanmayı durdurmak, ihtiyarlığı geciktirmek peşinde olduğunu okur dururuz. Kimi güzellik meraklılarının düzgün bir vücuda sahip olmak için büyük sıkıntılara ve acılara katlandıklarını duyarız. Kimi insanların genç ve dinç kalabilmek, sağlıklı yaşayabilmek için yemeyip içmediklerini, zamanlarının önemli bir bölümünü spor yapmakla geçirdiklerini biliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahiret alemiyle ilgili olarak verdiği ve müjdelediği bu haber, insanların gerçek saadeti öteki dünyada yakalayacaklarını, rüyalarının orada hakikat olacağını göstermektedir. Öyleyse hiç ölmek istemeyenler, hastalanmaktan korkanlar veya dünyada çeşitli rahatsızlıklar yüzünden acı ve ızdırap çekenler, genç ve dinç kalmayı arzu edenler, dünyada hayatları yokluk, hüzün, keder ve sıkıntı içinde geçmiş olanlar, henüz fırsat eldeyken ebedi hayatı kazanmaya bakmalıdır.
Dünya ölümlü ve fanidir. Çekilen bütün acılar, ızdıraplar, hüzünler bir gün mutlaka son bulacaktır. Fakat daha sonra hiç bitmeyen bir hayat başlayacaktır. Bu hayat ya cehennemde dünyadakinden besbeter, tarifsiz kederler içinde geçecek veya cennette dünyadaki hiçbir mutlulukla mukayese edilemeyecek güzellikte, neşe ve eğlence içinde geçecektir. Hesabını bilen insan elbette ölümlüyü bir yana itip ölümsüz hayatı seçer. Keçi boynuzundaki balı değil, balların balını tercih eder. Resulullah Efendimiz yukarıdaki hadisi söyledikten sonra şu ayeti kerimeyi okumuştur. İşte size cennet. Yapmış olduğunuz iyi amellere karşılık onlara varis kılındınız diye seslenir. Araf Suresi. Madem ki o güzel cennete mirasçı olmak var, o halde şu fani çöplükte ne diye uyuklayayım? Öğrendiklerimiz. Dünyada ölüm, hastalık, ihtiyarlık, çile ve mutsuzluklar vardır. Bütün bu olumsuzlukların zıttı, gerçek ve en güzel hayat ise cennettedir. Allah'ın rızası her şeyin üstündedir. Kulun amacı onu kazanmak olmalıdır. Cenab-ı Mevla cennetteki kullarına her nimetten daha değerli olan kendi rızasını lütfedecektir. Ebu Said, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennette öyle bir ağaç vardır ki, yarışçı veya iyi eğitimli bir atın binicisi onun gölgesinde yüz sene yürür de onun gölgesini geçip bitiremez. Özel surette itmana çekilmiş bir at, iyi bir binicinin altında süratli yol alır. Böyle bir biniciyle cins atının bir baştan diğer başa yüz yılda varamayacağı kadar büyük olan bir ağaç, Cenab-ı Hakk'ın kudretinin büyüklüğünü ortaya koymaktadır. Cennette güneşin yakıcı etkisinin bulunmayacağını, orada serin gölgelikler altında yaşanacağını belirten ayet-i kerimeler vardır. Orada ne yakıcı sıcak hissederler ne de dondurucu bir soğuk. İnsan Suresi. Uzamış gölgeler içindedirler. Vakıa Suresi şeklinde ayetler bunu göstermektedir.
Hadisimizin Buhari'deki rivayetinin buraya alınmayan son kısmında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin cennette böyle bir ağaç bulunduğunu söyledikten hemen sonra isterseniz uzamış gölgeler ayetini okuyunuz buyurduğu da görülmektedir. Gölge nimetin rahat ve huzurun simgesidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gölgesi bitip tükenmeyen ağaç ifadesiyle cennetteki bitip tükenmeyen nimetlere, kimsenin bozamadığı rahat ve huzura ve mutlu bir hayata işaret etmiştir. Öğrendiklerimiz. Allahu Teala cennette kulları için pek değişik nimetler hazırlamıştır. Orada insanlar gölgelikler altında soğuktan ve sıcaktan rahatsız olmadan huzur içinde yaşayacaklardır.